Yakışmaz. Susmak, görmemek, duymamak Anadolu'ya yakışmaz. Karanlık da yakışmaz. Çıkar üzerindeki biçilmiş gömleği, başını kuma gömmek Anadolu'ya yakışmaz. Eli sopalı da yakışmaz. Kır zincirlerini, kaldır at. Prangalar Anadolu'ya yakışmaz. Esaret de yakışmaz. Yeter diyelim, yürekler yanmasın, kalem tutan eller büyüsün. Ölüm Anadolu'ya yakışmaz, silah da yakışmaz. Gül serelim yollara, sevgi aksın derelerden. Nefret Anadolu'ya yakışmaz, kirli dil de yakışmaz. Bilime sarılalım, bilimden başka hiçler Anadolu'ya yakışmaz. Gömleğini kendin dik, kara gömlek de yakışmaz.